Merhaba arkadaşlar, ben Site Doktoru'ndan Hüseyin Demirci. Bugün Hostinger'de nasıl host oluşturacağımızı, nasıl site açacağımızı göstereceğim. İlk önce hostinger nokta web nokta tr adresine girip hesap oluşturuyoruz. Sonra giriş yaptığımızda görmüş olduğunuz bu sayfa gelecek. Hostinger'de burada üst menüde görmüş olduğunuz siyah yerde hosting bölümünden yeni hesap bölümüne tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz ücretsiz yazan yer var. Burada da size verdiği alan alanınıza hostun özellikleri yazıyor. İsterseniz ücretli olarak premium bölümünden de alabilirsiniz ya da burada. Burada da özellikleri mevcut. Sipariş ver butonuna basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci adıma geçiyor. Eğer mevcut bir alan adınız varsa burada görmüş olduğunuz mevcut alan adınızı yazacaksınız. Mevcut alan adınız yok fakat Hostinger'in sağladığı alan, alan adlarından kullanmak istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Uzantılara baktığınızda E S nokta S var, U R L nokta P var, maximas nokta com, doksan altı nokta L T, besaba nokta com ve hol nokta S var. Daha öncesinde Hostinger'in ilk başladığında pusku nokta com da vardı. Şu an görmüş olduğunuz gibi yayından kaldırılmış olmalı ki burada yok. Biz E L C nokta S'den bir tane domain oluşturalım hemen. Site Doktoru. Şifrenizi buraya yazdıktan sonra ve onayladıktan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Şimdi üçüncü adım siparişe geçti. Görmüş olduğunuz gibi plan ücretsiz. Alan adı site doktor nokta S S. Bunu bir site doktor nokta S S ve ücret sıfır nokta sıfır. Buradaki kodu giriyoruz. Ve şartları kabul edip sipariş ver diyoruz. Şu an siparişimiz oluşturuluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi alan adımız aktif oldu. Yönet yerine gelelim ve alan adımızı yöneteceğimiz alana giriş yapalım. Evet, şu an geldi. Görmüş olduğunuz gibi burada alan adımız. Şimdi U R L kısmına geldik. Sitemize giriş yapalım. Bir bakalım ne geldi ekran olarak. Görmüş olduğunuz gibi Hostinger'in kendi indeksi geliyor otomatik. Şimdi biz burada F T B hesabımıza geleceğiz. F T B neredeymiş bakalım. Heh, F T B girişi. Görmüş olduğunuz gibi önce F T B programını açalım.
Bu bizim sitemizin ismi. F T B girişi yapabileceğimiz. İsterseniz daha sağlıklı olması açısından I P ile girebilirsiniz. Sunucu kısmına yazıyoruz burada da bu I P'yi. Kullanıcı adımızı yazıyoruz ve şifremizi burada değiştirerek yazacağız. Yine hesap şifresini değiştirmek için. Hemen değiştirelim. Basit bir şey yapalım ve kaydedelim. Şifremizi de buraya yazıp bağlanalım. Görmüş olduğunuz gibi şu an F T B hesabına girdik. Buraya isterseniz WordPress, MyWeb gibi ücretsiz yazılımlar kurabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken diğer bir nokta ise Hostinger'de oluşturduğunuz sitede vBulletin gibi ücretli yazılımları kuramıyorsunuz. Kurduğunuz zaman iptal oluyor siteniz, kapanıyor. Ya da sitenizi uzun süre dosya yüklemediğiniz ya da erişim sağlanmadığı zaman otuz gün içerisinde tekrar iptal oluyor ama isterseniz aktif edebiliyorsunuz panel girip. Site oluşturma bu kadar. Diğer dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.